Evet değerli arkadaşlar, kavram haritalarına e, üçüncü bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geldik tanımlayıcı dallanmış ağaca. Şöyle bir şekil görüyorsunuz. Nerede bu tanımlayıcı dallanmış ağaç diye sorarsanız. Şimdi değerli arkadaşlar, biz öğrencilerimize cevabı doğru veya yanlış olan e, bir soru sorduğumuzda öğrencinin atıp tutturma oranı yüzde ellidir. Şimdi bu tanımlayıcı dallanmış ağacı niye çıkarmışlar? Niye böyle bir e, kavram haritası çıkmış diye sorarsanız. Hani öğrencinin şu atmasyon oranını biraz daha düşürmek. Hani bir önceki işlemimiz konu neydi? Yapılandırılmış grid. Yapılandırılmış gridde yine ben ölçme amacıyla öğrencilere işte sorular soruyordum. Öğrenciler cevapları kutucuklara rakamlarla yazıyordu. Böylelikle hızlı bir şekilde ölçme değerlendirme yapmış oluyorum. Tanımlayıcı dallanmış ağaçta da bir konuyu bir ünitede işledim, bitirdim. O konuyla, üniteyle ilgili öğrenciye cevabı doğru ve yanlış olan peş peşe üç soru soruyorum. Öğrencim bana doğru ve yanlış diyor. E, belli çıkışlardan çıkıyorum. İşte şu şekil oluşuyor. E, çıkışlardan çıktığım zaman şöyle bir şekil oluşuyor. Öğrenci bu çıkışlara göre puanlar alıyor. Yani misal birinci çıkışa yüz puan demişimdir, ikinci çıkışa yetmiş puan demişimdir, üçüncü çıkışa otuz beş puan demişimdir vesaire vesaire. Ee, öğrenci her çıktığı çıkış için belli puanlar alıyor. Ee, şunu söyleyeyim. Öğrenci birinci soruya yanlış cevap verdi. Misal doğru demesi gereken yerde yanlışı, yanlış dedi. Ee, yanlış cevap verdi diyelim yani. Yanlışa gitti. Bundan sonra soracağım sorulara da doğru cevap verme ihtimali doğrudur. Yani birinci yanlış cevapladı, ikinci sorumu doğru cevaplayabilir, üçüncü sorumu doğru cevaplayabilir. Şöyle bir tanımına bakalım öncelikle arkadaşlar. Sonra şu örneği e, tekrar bir gözden geçireceğiz. Nedir bu tanımlayıcı dallanmış ağaç? Şöyle bir bakarsak tanımına şunu göreceğiz. Doğru yanlış ifadelerin ardı ardına üç soruyla öğrenciye sunulduğu bir tekniktir. Uygulamada öğrencinin verdiği bağlantılı cevaplarla birbirinden farklı puanlara denk gelen çıkışlar yer almaktadır. Klasik doğru yanlış sorulan şans faktörü yüzde elli iken onun gelişmiş bir uygulaması olan tanımlayıcı dallanmış ağaçta bu ihtimal yüzde on iki buçuktur. Yani ihtimali atıp tutma ihtimalini, yani e, kafadan atma ihtimalini e, yüzde elliden yüzde on iki buçuğa düşürüyoruz. Şöyle bir örnek görüyorsunuz. Bir fen bilgisi öğretmeni soruyor. İşte çiçek tozlarının erkek organından dişicik tepesine taşınmasına tozlaşma denir. Çocuğa sordum. Ali'cim tozlaşma denir. Doğru mu? Ali dedi ki doğru. Hemen ikinci soru geliyor. Tozlaşmada yalnız hayvanlar etkilidir. Ali cevap verdi. Doğru ve yanlış. Yanlış dediğini varsayıyorum ki yanlış cevaptır. Sadece hayvanlar etkili değildir. Rüzgar vesaire de etkilidir misal. E, bu soruya yanlış cevap verdi. Üçüncüye de yanlış mı cevap verecek? Hayır. Bu soruya da arkadaşlar doğru cevap verebilir. Ne, ne, ne olmuş oldu? Ali'cim sorduğum üç sorunun iki tanesini doğru yanıtlamış oldu. Ya hocam lafı çok uzattın. Hele bize bir özetle dersen. Kısa özeti şudur arkadaşlar. Soruya baktın. Öğretmen öğrencisine cevabı doğru ve yanlış olan peş peşe üç soru sordu. Bana sorulan tanımlayıcı dallanmış ağaçtır. Çünkü şimdiye kadar gördüm. Hiçbir tane, hiçbir tane kavram haritasında öğretmen öğrencisine peş peşe üç soru soruyor mu? Hayır. Hemen hızlı hızlı hatırla. Yapılanmış gridi gördük. Peş peşe üç soru var mıydı? Hayır. Onun zihin haritasını gördük. Peş peşe cevabı doğru ve yanlış olan üç soru var mıydı? Hayır.
Örümcek ağını gördük, balık kılçığını gördük, V diyagramını gördük, gördük de gördük. Hiçbirinde benzeri var mıydı? Yoktu. Şimdi geliyorum esas önemli kısma. Değerli arkadaşlar, hani ilk videodan, videomdan da, iki, ikinci videom, videomda da şunu duymuşsunuzdur. Şunu söyledim. Değerli arkadaşlar, korkmayın, zor değildir şu kavram haritaları. Çünkü yani bir kavram haritasını diğerlerinden ayıran çok bariz farklar var. Aha bunu işte tanımlayıcı dallanmış ağaçta görüyoruz. Öğretmen cevabı doğru ve yanlış olan peş peşe üç soru sordu. Bana sorulan tanımlayıcı dallanmış ağaçta başka bir şey değildir. Öğretmen cevapları kutucuklara yazmasını istedi. Yapılandırılmış girittir gibi. Yani sizlere değerli arkadaşlar bu konuya çalışırken sizden ricam küçücük bir sayfaya her bir kavram haritası için anahtar birkaç kelime yazın yeter. Misal V E diyagramı için şunu yaz. Problem çözme, işte bilimsel yöntem kullanma vesaire. Bunu yaz. Ee, yapılanmış girit için cevaplar kutucuğa yazılır. Tanımlayıcı dalanmış, dalanmış ağaç için öğrenci peş peşe üç soru sorulur. Ha, soru yazarı bana şunu vermeyebilir de peş peşe üç soru soru sorar diye soru gelmeyebilir bana. Bu cümle biraz anlaşılmaz oldu sanki. Ö S Y M soru yazarı şöyle bir soru kalıbı hazırlayabilir. Yani peş peşe üç soru sorar diye bir kelime geçmez, bir cümle geçmez. Öğretmen öğrencisine sorular sorar. Öğrenci doğru veya doğru veya yanlış diye yanıtlar verir. Dedi. Bana yine sorulan tanımlayıcı dalanmış ağaçtır. Geldik kavram kargaşası yaratmaya. Değerli arkadaşlar, biz öğretmenler bazen de kavram kargaşası yaratırız. Neden yaratırız peki kavram kargaşası yaratmayı? Neden öyle bir şey oluştururuz? Neden <clears throat> çocukların kafasını karıştırırız? Onun nedenine gelelim. Bu teknik kavram kargaşasıyla öğrencinin karmaşayı düzeltme eğilimine girerek doğru fikirleri benimsemesi için yapılıyor. Yani çocukta bir denge dengesi tekrar denge durumu oluşsun diye bunu yapıyorum. Dört türlü yapıyor. Dört türlü yapılır. Öğrencilerde var olan fikirlerle bilimsel olan fikirler arasındaki karmaşayı kullanmak. Misal hemen aklınıza e, Sokratik tartışma tekniği gelsin. Öğretmen ne yapıyordu? İlk başta ironi aşamasında öğrenciyi sıkıştıracak sorular soruyordu. Kafasını karıştırıyordu. Sonra öğrenciyi doğruya yönlendiriyordu. Öğrencinin düşünceleriyle sınıftaki diğer arkadaşların düşünceleri arasındaki farklardan yararlanmak ki tartışma tekniklerinde bunu yaparız. Kişinin kafasında yer alan ve birbiriyle çelişen fikirleri kullanmak. Öğrencinin tasarladığı modelin olay, olayı açıklamadaki yetersizliğinden faydalanarak biz kavram kargaşası yaratırız ki kafası biraz karışsın. O dengeye oturma arzusu oluşsun. Biraz daha azimli, istekli olsun ki doğru konuyu doğru bir şekilde öğrensin. Şimdi geliyoruz kavram yanılgılarına. Ya kavram yanılgısı nedir? Kısa tanımı nedir diye sorarsanız, yani öğrenci bir konuyu, bir kavramı eksik ya da yanlış öğrenmiştir. E biz öğretmenlerin işi nedir? O kavram yanılgılarını tespit edip giderilmesine yardımcı olmak. Yardımcı olmak derken direkt doğru bilgi vermek değildi. Yönlendirmek. Kavram yanılgıları. Öğrencilerin öğrendiği kavramlar bilimsel olarak kabul edilenlerle uyuşmadığı zaman yanlış kavram olarak nitelendirilir. Kavram yanılgıları konuların öğrenci tarafından yanlış algılanması, öğretmen tarafından yanlış öğretmesi ve bilgi eksikliği gibi pek çok nedenden oluşabiliyor. Kavram yanılgılarının giderilmesi anlamlı öğrenme için önemli bir faktördür. Özetlersek, öğrenci eksik yanlış öğrenmiş olabilir ya da doğru öğrenmiştir, unutmuş olabilir. Bizim işimiz ne? Bu yanılgıları tespit edip yanılgıları gidermek. İşte bu kavram yanılgılarını gidermek için değerli arkadaşlar kavram haritalarını kullanıyoruz. Hem Bazı kavram haritaları var ki hem kavram yanılgısını tespit ediyor. Yani diyor bak işte yanlış öğrenmiş. Hem de o yanlışı düzeltiyor. Kavram yanılgılarını tespit eden araçlarımız ne? Misal kavram haritası. E, kavram yanılgılarını gideren araçlar ne? Yine kavram haritası. Ha, demek ki neymiş? Öğrenci bir kavram haritası sayesinde hem ö, biz öğrencinin hem kavram yanılgısını tespit edebiliyoruz hem de yanılgıyı giderebiliyoruz. Kavramsal karikatür sayesinde kavram yanılgılarını tespit ederim. Yine kavramsal karikatürü kullanır. O yanılgıyı gideririm. Tahmin gözlem açıklama sayesinde eksiği fark ederim. Analojiyle giderim. Analoji neydi? Benzetme. Ee, öğretim ilkelerine dönelim. Hani somuttan soyuta ve açıklık ilkesi vardı, hatırladınız mı? Soruya baktık. Öğretmen zaten somut olan bir şeyi öğretmek için yine somut örnek kullandı. Misal e, beyni cevize benzetti, analoji yapmıştır. Okey. Orada bir bilinenden bilinmeyene de vardır. Açıklık ilkesi icabı bunu yapar. Mülakatla ben eksiği fark eder. Kavramsal değişim metnine gideririm. Çizimlerle fark eder. Anlam çözümleme tablosuyla giderim. İlişkilendirme diyagramı kullanırım. Rehber materyale giderim. Tarih çizgileriyle fark eder. Çalışma yapraklarıyla giderim. Teşhis testleri ve diyagramlarla kavramsal yanılgıları ben çok rahat tespit edebilirim. Şimdi devam edelim diğer kavram haritalarını görmeye. Tahmin, gözlem, açıklama ki çok basittir. İsminden zaten anlaşılıyor. Tahmin, gözlem, açıklama. Öğrenci tahmin yapıyor, gözlemde bulunuyor, sonra açıklıyor. İşte en önemli özelliği öğrenciye sahip olduğu mevcut bilgi ve deneyimlerini günlük hayata karşılaştığı benzer olarak yararlanıp tahminlerini desteklemek için kullanmasını sağlıyor. Bir kavramın anlaşılıp anlaşılmadığını sorgulayan, kavramlarla ilgili yanılgıları ortaya çıkarmada kullanan bir ölçme yoludur. Tahmin, gözlem, açıklama diyeyim. Lafı fazla uzatmadan hemen anlam çözümü tablosuna gelelim. Anlam çözümü tablosunda biz yine öğrencinin ne yapıyoruz? Kavram yanılgısını tespit ediyoruz. Artı ki burada demiştik anlam çözümleme tablosu. Ee, yani anlam çözümleme tablosuyla kavram yanılgılarını da gidermiş oluyoruz arkadaşlar. Şöyle ki, pardon, yanlış şeye bastım. Burada Ö Y T dersinde üç tekniği ele almışım. Münazara, görüş geliştirme, köşeleme. Ben şu anlam çözümleme tablosu sayesinde öğrencinin eksik bilgilerini giderebiliyorum. Nasıl yani? Mesela sordum. Münazara. Teknik midir değil midir? Öğrenci tik attı. Aferin, doğru. Tüm sınıfın katılımı var mıdır yok mudur? Eğer burada tik atarsa yanlış öğrenmiş olacak. Yok, tik atmazsa doğru. Devam et. Münazarada kazanan kaybeden var mı? Tik attıysa doğru cevap vermiş, doğru biliyor. Yok, tik atmadı, yanlış biliyor. İnanmadığı bir fikir savunma var mı yok mu diye sordum. Tik attı, doğru, aferin. Eğer tik atmasa da eksik yanlış biliyor derdim. Her şeyden önemlisi değerli arkadaşlar, aha şu anlam çözümleme tablosunu önünüze koydunuz. Hem münazara, hem görüş geliştirme, hem köşeleme tekniğinde varsa sizin bir eksiğiniz, yanlışınız. Aha bu tablo sayesinde eksiklerinizi öğrenmiyor musunuz? Öğreniyorsunuz. Bak uzun uzadıya konu anlatımı yapılmamış. Her bir konu anlatımı uzundur. Sadece birkaç kelimeyle bana hatırlatılmış mı? Hatırlatılmış. Varsa eksik yanlış öğrenme. Mesela görüş geliştirmeyle köşeleme karışıyor misalen. İşte ne bileyim e, görüş değiştirmeme hangisine vardı karıştırıyorsan aha buraya bak zaten.
Görüyorsun, kavram yanılgın giderilmiş oluyor diyeyim. Lafı fazla uzatmayayım çünkü bunlar biraz kolay. Kolay konularda fazla uzatmak istemiyorum. Detaya girmek istemiyorum. Şimdi geliyorum zevkli, eğlenceli bir tekniğime daha. Talih çizgileri. Talih çizgileri nedir? Şimdi değerli arkadaşlar, aldık öğrenci bir tiyatroya götürdük. Ya da bir film izlettik. Ya da bir hikaye okuttuk. Acaba bu film, bu hikaye, bu izlenen tiyatro adam akıllı anlaşılmış mı, anlaşılmamış mı? Öğrenmek için bizler talih çizgilerini kullanırız. Tamam mı? Romanlar, oyunlar, şiirler, müzikaller, tarihi olaylarda geçen olaylar vardır. Bu olaylar birkaç sahnede düzenli olarak göz önüne serilmektedir. Talih çizgileri bu olayların öğrenciler tarafından anlaşılma seviyelerinin araştırmasına kullanılıyor. Öğrenci her sahne için bir veya birden fazla niteliği tahmin eder ve buna grafikler bunu grafikte gösterir. Grafiklerin nasıl bir şey oluyor? Kırmızı başlıklı hikayesini hepimiz biliyoruz. Şöyle bir özetlersek, kırmızı başlıklı kız evden çıkıyor. Ben söyleyeyim, ormana giriyor. Evden çıkar, ormana girer. Kurtla karşılaşır. Kurttan kaçar. İşte büyük annesinin evine girer. Büyük gözlerim var der. Ne büyük kulaklarım var der. Şeklinde gidiyordu bu hikaye. Hepimiz hatırlıyoruz. İşte şunu aha, şu grafiğe çeviriyorsunuz arkadaşlar. Evden çık sor, öğrencime sordum. Ahmet, sen bu hikayeyi okudun. Bakayım anlamış mısın? Kırmızı başlıklı kız eve çık, evden çıktı. Mutluluğu dikkate alıyorum. Mutluluğu baz alıyorum. Evden çıktığı zaman mutlu muydu, mutsuz muydu? Eğer dese ki öğretmenim mutluydu. Şöyle bir çizgi çizin. Ve kendisi böyle bir çizgi çizdi. Güzel. Demek ki anlamış. Devam ediyorum. Ormana girer, mutlu mu mutsuz mu? Ya oğlan ne mutlu oldu ne mutsuz dedi. Tamam, güzel anlaşılmış. Kurtla karşılaşır. Mutlu mu oldu, mutsuz mu? Desek ki olan mutlu oldu. Şöyle bir çizgi çizdi, diyeceğim ki evladım sen bunu nasıl okudun ha? Ne biçim okudun lan? Yoksa ebeveynini okudun, özet mi çıkarttın ona? Hayır, mutsuz oluyordu derim. Yani öğrencim onu okumamışsa, eksik öğrenmişse, izlememişse vesaire vesaire bunu tespit ediyorum ediyorum. Şimdi diyeceksiniz ya hocam yine çok uzattınız. Hele bir özetleyin bize. Özetleyeyim arkadaşlar. Soruya baktın. Öğretmen bir film izletmiş, roman okutmuş, hikaye okutmuş, bir film izletmiş vesaire vesaire. Sonrası işte anlaşılmış mı anlaşılmamış mı bunu merak ediyor. Ee, öğrencilere sorular soruyor. Şöyle kalp ritmine benzeyen bir grafik oluşuyor. Bana sorulan nedir? Tabii ki talih çizgileri diyeyim. Lafı fazla uzatmayayım. Geldim mülakata. Mülakata hayırlısıyla gireceğiz arkadaşlar. Mülakat niye yapılır? Hani bir öğretmen adayı karşımıza çık, komisyonun karşısına geçer. Acaba öğretmenlik yeterli yerinde midir? Mesela teknolojiyle ilgili bir soru sorulur muhakkak. Eğitimle ilgili sorular sorulur ve genel kültürle ilgili sorular sorulur. Varsa eksik yanlış bilgileriniz onu ölçmek için yapılır. Teşhis testlerinde ise arkadaşlar olay şu. Pardon, affedersiniz. Şu kalemi açayım. Yanlış kavramın teşhis için kullanılıyor. Ayrıca bu tür bir etkinlikten sonra öğrenciler doğru cevabı bilmeleri için daha iyi motive edilmeye çalışılıyor. Teşhis testleri sayesinde deriz arkadaşlar. Şimdi her zaman yaptığımız gibi geriye dön. Mesela talih çizgileri ile efendime söyleyeyim şeyi karşılaştır. Ne bileyim bir mülakatı karşılaştır. Ne bileyim bir yapılanmış girdi karşılaştır. Benzerlik var mı? Hayır, yok. Şimdi geldim Ö S Y M'nin sevdiği ve sorduğu kavramsal karikatüre.
Kavramsal karikatürü işlemeden çıkmış soruyu çözelim. Bakalım çıkmış soru çıkmış soruyu hiç konu bilmeden çözebiliyor muyuz? Çözemiyor muyuz? O yüzden önce soruyu açacağım. Sonra e, tanıma geçeceğim. Tanımı zaten gözünüz değmiştir az biraz. Soruyu okuyorum. Aşağıdakilerden hangisi Eren öğretmenin kavram karikatürünü kullanmasının amaçlarından biri olamaz? Niye Eren öğretmen kavram haritası kullanmadı? Ki bu şıklar bize kavram haritasını öğretecek. Kavramsal pardon, kavramsal karikatürü öğretecek. Arkadaşlar kusura bakmayın, bazen hani e, biraz hızlı konuşayım. İzleyen arkadaşlarım, dinleyen arkadaşlarım zamandan kazansın diye hızlı hızlı konuşuyorum. Kavramsal karikatür diyeceğim ama kavramsal, kavram haritası diyorum. Ama Allah'tan görsel gözünüzün önünde e, bu dil sürçmelerimi e, umarım e, tolere ediyordur. Kusura bakmayınız. Eren öğretmen dersinde sıvıların kaldırma kuvveti konusunu işler ve bu süreçte aşağıdaki kavram karikatürünü kullanır. Şu karikatürdeki yazılar küçük ama ben size seslendireyim. Sol baştaki çocuk, yani siyah saçlı diyeyim. Sol baştaki çocuk diyor ki daha ileri gitme. Su derinleştikçe sandal daha fazla batar. Ortadaki öğrenci çocuk diyor ki endişelenme. Su derinleştikçe kaldırma kuvveti artar. En sağdaki çocuk, şöyle dik saçlı çocuğumuz. Yanılıyorsunuz. Kaldırma kuvvetine derinliğin önemi yok. Şeklinde bir karikatür kullanmış öğretmenim. Diyor ki Eren öğretmenin kavram kartını kullanmasının amaçlarından biri olamaz. A. Öğrencinin konuya ilişkin kavram yanılgılarını ortaya çıkarmak. Kavram karikatür sayesinde kavram yanılgısı var ortaya çıkar mı? Çıkar. Nasıl çıkar? Farz-ı misal öğrencim işte ortadaki öğrenci gibi düşünüyor. Ortadaki öğrenci de çocuk da yanlış düşünüyordur. E, bu karikatür sayesinde öğrenciler konuşur, tartışır. E, alim eğer eksik yanlış biliyorsa yanlış bilgisi ortaya çıkar mı? Çıkar. B. Öğrencilerin konuya odaklamanı sağlar mı? Evet sağlar. Niye? Dikkat çekici bir materyaldir. Öğretmen tahtaya bir karikatür astı. Yani düz anlatım yapmıyor. Tabii ki dikkate toplanır. Tartışma ortamı yaratmak olabilir mi? Evet olabilir. Niye? Sınıftaki bazı öğrenciler sol baştaki öğrenci gibi. Bazı öğrenciler ortadaki öğrenci gibi. Bazı öğrencilerim de en sağdaki öğrenci gibi düşünecektir. Kendi arasında tartışacak mıdır? Tartışacaktır. D. Öğrencilerin kendi düşüncelerini sorgulamanı sağlamak. Öğrenciler kendi düşüncelerini sorgular mı? Evet. Mesela Ali Veli adlı öğrencim sol baştaki öğrenci gibi düşünüyor. Diğer arkadaşları ortadaki gibi, en sağdaki gibi düşünüyor. Durup bir düşünüyor. Ya niye arkadaşlarım benim gibi düşünmüyor? Öğrenciler kendi düşüncelerini sorgular. E şıkkına bakalım. Konuya ilişkin bilgileri doğrudan vermek. Bir kere değil kavramsal karikatür. Diğer yöntem tekniklerde de biz öğretmenler öğrenciye e, konuya ilgili doğru bilgileri direkt doğrudan anlatıyor muyuz, aktarıyor muyuz? Hayır. Öğrenciye rehberlik ediyoruz değil mi? Cevap zaten sırıtıyor. Her zaman ne diyordum? Ö S Y M soruları bize çok güzel öğretiyor. Aha bak bu soruda öğretti. Bu arada zaten cevap burada vardı. Muhtemelen siz cevaba bakmamışsınızdır. Dur bu kendim çözeyim demişsinizdir. Baksana da çok önemli değil arkadaşlar. Zaten E şıkkı çok rahat sırıtıyor.
Zaten bunu gördüğün zaman hemen işaretliyorsun. Kardeşim bu çağdaş sisteme uygun bir cümle diye. Hemen ne yapıyorsun? Şu ilk dört öncülü not alıyorsun. Demek ki kavramsal karikatür sayesinde öğrencinin konuya ilişkin kavram yargıları ortaya çıkıyor mu? Çıkıyor. Öğrencinin konuya odaklamasını sağlıyor mu? Sağlıyor. Tartışma ortamı yaratılıyor mu? Evet, yaratıyor. Tartışma derken kavga gürültü anlamayın arkadaşlar. Tartışma bizim eğitimde kullandığımız tartışma teknikleri vardır. Paneldir, forumdur, münazaradır, zıt paneldir vesaire. Bunlar faydalı tekniklerdir. Öğrencinin kendi düşüncelerini sorgulamasına katkı sağlıyor mu? Sağlıyor derim ve hemen bir geri sayfaya dönüp tanıma bakacağım şimdi. Kavramsal karikatür neymiş? Zaten soru bize öğretti. Üzerine bir şeyler daha ekleyelim arkadaşlar. Kavramsal karikatür, yapılandırmacı öğrenme yaklaşımına uygun olarak öğrencinin dersle ilgili bilgi ve becerilerini pekiştirmek ve kalıcı öğrenmeyi sağlamak için kullanılır. Öğrencilerle ilk olarak derste öğrendikleri temel kavram ve ilkelerle ilgili olumlu ve olumsuz ifadeler oluşturulur. Bu ifadeler insan ya da hayvan figürleri kullanarak bir poster üzerine resmedilir. Bu resim üzerinden yapılan tartışmada varılan sonuçlar çalışma kağıdı üzerine gösterilir. Doğru ve yanlış ifadeler gerekçeyle belirtilir. Kavramsal karikatürler kavram kargaşasını hem tespit etmede hem de gidermede kullanılır diyoruz. Kavramsal karikatürün de kısa öz tanımı buydu arkadaşlar diyeyim. ÖSYM'nin en çok sorduğu e, kavram haritalarını almaya çalıştım. E, ki sormadıkları da var. Belki sorar diye aldım. üç e, videodan oluştu işte kavram öğretimi e, videolarımız arkadaşlar. Burada artık kavram öğretimini bitireyim. Fazla da canınızı sıkmayayım. Fazla zamanınızı almayayım. Bu arada değerli arkadaşlarım özellikle videolarımı e, kısa tutmaya çalışıyorum. Böyle şöyle yarım saatlik, kırk dakikalık, elli dakikalık videolar çekmiyorum ki hani sıkılmayasınız. Çünkü bu videoları hazırlarken e, hazırlanan arkadaşlarım dönütler alıyordum. Ya hocam internette elli dakikalık, altmış dakikalık videolar var. Ya valla yirmi dakikadan sonra kopuyoruz diyorlar. Doğrudur, haklıdır. Yani sınıf ortamında olsak dikkatler otuz beş kırk dakika yine kalabilir. Çünkü birebir öğretmenle etkileşim var. Öğretmen soru cevap yapıyor. Ben buraya soru cevap yapamıyorum vesaire. O yüzden elimden gelince yirmi dakika geçirmemeye çalıştım. İşte bu videoda da on beş dakika umuyordum ama on sekiz dakika oldu. E, idare edin. iki üç dakikada olsun, tolerans sağlayın. Hadi kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi çalışmalar. Başarılar. Dursana.